Dilan Çiçek Deniz'in başvurduğu Victoria's Secret mankenlerini nasıl seçiyor? Victoria's Secret modeli olmak için kast direktörü ile görüşmeye davet edilen ilk Türk olan Dilan Çiçek Deniz, görüşmeye geçebildi mi? Peki her mankenin hayalini süsleyen defilede yer almak için ne yapmak gerekiyor? Mankenler defileye nasıl hazırlanıyor? Hemen videomuza geçelim. Victoria's Secret mankenleri denilince hepimizin aklına kusursuz vücut ölçüleriyle uzun boylu mankenler geliyor. Ancak her uzun boylu zayıf manken de kadroda yer alamıyor. Defilede bir kez podyuma çıkmak bile modellikte sınıf atlamak olarak görülen Victoria's Secret'te yer almak için daha pek çok kriteri daha yerine getirmek gerekiyor. Modellerine çok bağlı olan ve neredeyse her modelini bir marka haline getiren Victoria's Secret, yeni modellerini bünyesine katacağında onlara sadece 30 saniye veriyor. Evet, yanlış duymadınız. Sadece 30 saniye. Bu süreçte mankenler vücut kusurlarını ortaya çıkaran sert ışığın altında iç çamaşırlarıyla jüriyi etkilemeye çalışıyorlar. Defilenin yapımcısı Monica Mitro, orantılı görünen bir vücuda, güzel bir tene, harika bir kişiliğe sahip mankenler arıyoruz diyor. Baş tasarımcı Sofia ise cezbedici ve kolayca hatırlanan mankenler aradıklarını belirtiyor. Kadroya dahil olabilmek için 1.76 boy minimum ölçüt sayılsa da marka kurallarını çoğu kez esnetiyor. Örneğin geçen yıl podyumda boy gösteren Cara Delevingne 1.73 boyunda. Victoria's Secret senelerce baş mankenler arasında yer alan Miranda Kerr ise 1.75 boyunda. Marka kurallarını sadece boy konusunda esnetmiyor. Defilede yer almak isteyen onlarca Hollywood yıldızını geri çeviren Victoria's Secret, skandallarla dolu hayatı olan ünlüleri değil, sadece kendi mankenlerini ünlü yapıyor. Ancak firma son dönemde skandallarıyla ünlü Kardashian ailesinin küçük kız kardeşleri Kendall Jenner'ı da bünyesine kattı. Bütün bunlara rağmen Victoria's Secret kadrosunda yer alan mankenleri bile her sene tekrardan seçiyor. Markaya yıllarını vermiş mankenler bile 20 kişilik jüri önünde uzun bir podyumda yürüyor ve en küçük hataları yüzünden bile elenebiliyorlar. Victoria's Secret kriterleri arasında 18 yaşını doldurmak da var. 12 yaşında keşfedilen markanın eski modellerinden Isabelle, Victoria's Secret defilesine çıktığında 16 yaşındaymış. Isabelle Fontana, daha göğüslerim tam çıkmamıştı ama sütyen tanıtıyordum. O pozlar yasaklandı. Sonrasında Amerika'da iç giyim defileleri için 18 yaş şartı geldi diyor. Ayrıca İngilizce okuyup konuşabilmek, Victoria's Secret mağazaları ya da firma ortaklarından hiçbirisiyle ilişkisi olmamak, hiçbir sabıka kaydının bulunmaması ve sağlıklı olmak Victoria's Secret'ın aradığı diğer özelliklerden.
Özellikle kanatlarının tasarımlarıyla ünlü olan Victoria's Secret, kostüm çalışmalarına aylar öncesinden başlıyor. Her modelin vücut hatlarına ve beden ölçülerine göre ayrı ayrı dikilen çamaşırlar defalarca prova edildikten sonra hazır hale geliyor. Ve Victoria's Secret başvuruda bulunan adaylarda aktif mankenlik deneyimi istiyor. Dilan Çiçek Deniz aktif modellik yapmadığı ve yurt dışı modellik deneyimi olmadığı için maalesef reddedildi. Victoria's Secret modeli olmak isteyen ancak önümüzdeki yıl tekrar değerlendirmeye alınmasına karar verilen Dilan Çiçek Deniz'e meslektaşı Bensu Soral'dan ve dünyanın en iyi mankenleri arasında gösterilen Tülin Şahin'den de destek geldi. Türk güzellerimizin ülkemizi temsil ettiği haberlerde görüşmek dileğiyle. Benzer videolardan haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı unutmayın.